Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bence anketten para kazanılabiliyor mu? Veya bence anketten kaç tane anket geliyor? Ne zamanda geliyor? Hiç para kazandım mı diye sorular gelmişti ilk videoda. Ona rağmen bir video çekmek istedim. Bence e, anketi ben iki hafta önce herhalde atmıştım. Aynen iki hafta falan olmuştu. Yani iki hafta önce benim bakiyemde üç lira para vardı. Şu an iki hafta sonra, yani bu bence maillerle birlikte bir de normal buradan gelen anketlerle birlikte toplam param ne kadar olmuş ona bir bakalım. Mesela şu anki param on iki lira sekiz kuruş. Bu on iki lira sekiz kuruşu iki hafta içinde yaptım. Yani üç liram vardı zaten iki hafta önce. iki hafta sonra toplam dokuz lira üstüne koymuşum. Ve bunun gelecek zamanlarda çekeceğim zaman da size göstereceğim aynı şekilde. Bu bence e, anket platformunda ilk videoda eğer izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Bu bence de en önemli yer bence mail. Bence mailden çok anket geliyor. O yüzden bence maile biraz daha dikkat çekmesini şey yani dikkatinizi oraya vermenizi istiyor. Yani böyle günde iki üç defa oraya girip bakmanızı istiyor. Çünkü anketler gelip çok çabuk bitebiliyor. Yani oradan benim bir üç dört beş tane herhalde, hatta aynen beş tane anket kaçırdım yani zamanda olmuş olan anketlerden. Onlar da olsaydı şu an herhalde burası on iki lira sekiz kuruş değil de on sekiz lira olurdu, on dokuz lira olurdu. Zaten, e, zaten para çekme kısmında da şuradan yirmi liraya gelince çekebiliyorsunuz. Şu an yirmi lira olmadığı için çekemiyorum mesela. yirmi liranız olduğu zaman hesabınızdan çekebilirsiniz. Ve tabi, e, bu referans kodunu girerek, yine açıklamaya da bırakacağım. Referans kodunu girerek hem kendiniz ek para alırsınız hem de benim buraya ek para gelmesini sağlar. Yani hiç böyle referanssız girmektense referansımla girerseniz hem sizin katkınıza olur hem de benim açımdan katkı olur. Bugünlük bu videoda böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.